Ne oluyor burada?
Beyefendi, burada yemeğe iznim olmadığını söylüyor.
Bak bir yanlışlık var. Bu akşam çalıyor kendisi. Yani etkinliği var.
Ee, özür dilerim ancak e, lokantanın politikası bu yönde.
Her şey yolunda mı?
Hayır canım, değil. Doktor Shirley'nin burada yiyemeyeceğini söylüyor.
Ay şey, özür dilerim ancak bunlar çok eski gelenekler, kulüp kuralları, anlıyorsunuz eminim.
Hayır, sizi anlamıyorum. kırk beş dakika sonra o sahneye çıkıp konuklarınızı eğlendirecek. Ama burada yemek yemeyecek.
Aa, aa, üzgünüm.
Bir dakika. Şimdi sen doktorun grubundaki mankafaların ve de izleyicilerin burada yiyebileceğini, ancak gösterinin yıldızının yiyemeyeceğini mi söylüyorsun?
E, e, korkarım evet.
İyi ama yemesi gerek. Yani yemek yemesi gerek.
Peki size ne diyeceğim? Soyunma odasına bir şeyler getirelim olur mu? E, John, ona menüyü göster.
Hayır. O kilerde yemeyeceğim.
E, Peki şey, isterseniz yolun aşağısında oldukça popüler bir işletme var. Orange Bird, sizi doyurmaktan mutlu olurlar.
Ya bu salonda yerim ya da sahneye çıkmam.
Bir dakikanı rica edebilir miyim? Şu saçmalığı bir keselim. Ne kadara mal olacağını söyle. Yüz dolar diyelim mi ve sahneye çıkmasını sağla.
Beni satın alacağını mı sanıyorsun?
<laughs> Tüm saygımla söylüyorum. Eğer satın alamayacak olsaydınız bu işte çalışmazdınız.
Dur, Tony. Önemli değil.
Defolup gidelim buradan.